Her yerim çok ağrıyor. Dün o kadar çok takla attım ki ve yere düşme ee, ne denir ona? <laughs> Sahnesi çok olduğu için 10 kere yere düştüğüm için her yerim çok ağrıyor. Acıtmışım birazcık. Bugün yapılacak çok iş var. Birazcık ezber çalışmam gerekiyor ve provam var. Hazırlanıp ona gitmem gerekiyor. Bugün yorucu bir gün olacak. Duşumu aldım, makyajımı bitirdim. Şimdi sıra saçlarda. Abla saçların ne güzel ya. Evet o kadar güzel ki normal tek başına bir tarakla yani bir kremsiz taranmıyor bile. Bilin bakalım bugün kim tiyatrodan atılmaya gidiyor? Ben. Çünkü eee, bir aydır ezber yapmıyorum. Daha doğrusu denedim. Gerçekten yapmayı denedim. Ama yapamadım. Yani yarısını yapabildim. Yarısından sonrasını yapamadım. Olmadı. Öyle. O yüzden bu mutluluğum o yüzden. <laughs> Eyeliner'ımı bir tık uzatacağım. Şu an o karar verdim.
En son bana kalırsa karımın sözünü dinleyip bir süre dinlenseniz iyi olur diyorsun. Sonra Stem diyor ki evet Joe komiserin dediği gibi.
Ben de sana şey
Wimbledon'da bir yerde oturuyorlardır. Yani başka bir şey değil.
Evet ama her nasılsa
Allah!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bunu açıyoruz.
Açıyorum.
Hadi. Bundan açıyoruz.
1.
Patlat.
2, 3. Ben Fluttershy istiyorum bu arada söyleyeyim.
Hani istediğimizi söylemedik.
Hayvan gibi açıyoruz bu arada.
Ben e, bunu istiyorum. Mor kız olanı.
Neydi?
E, Asmin bunu istiyor. E, Nehir de benimle aynı şey istiyor. Bunu istiyor.
Fluttershy bana çıkmış olabilir mi?
First falan vereceğim bu arada.
Bana boş gibi olabilir.
Aa hayır. Rainbow Dash çıktı bana.
Ya çok tatlı.
Sana ne çıktı? Çabuk göster.
Bana bunlar çıktı. Biz biliyoruz bunun ne olduğunu.
Değiştirelim mi?
Ciddi misin? Evet.
Pinkie Pie.
Ben bundan çok seviyorum.
Aa telefon kılıfımla da uyumlu.
Bakayım ya da ya dur.
Ya ben bunu istiyorum.
Uyumlu mu?
Baba yok sen bunu al bu kötü.
Uyumlu mu?
Ay çok tatlı.
Uyumlu mu?
Evet. Neyse bunu bundan daha çok seviyorum.
Bu gay bu arada.
Evet.
Tamam ben işte. Ya
Hadi.
Ya çok tatlı.
çok tatlı.
Hadi yapıştıralım.
Benim.
Oradan anne. Yapıştırayım mı?
Limon istemiştim ama istemem.
Yapıştıracak mısın?
Yapıştırayım mı?
Ya
Siz yapıştırırsınız ben yapıştırırım. Sen Zehra zaten yapıştıramazsın.
ben yapıştıramam şu an.
Neyse kılıfımla da uyumlu. Sen yapıştır.
Bir şey söyleyeyim Nehir'in onu istemesi beni çok mutlu etti şu an. Onu hiç sevmiyorum çünkü.
Ya ben bu bu ikinci sevdiklerimden biri.
Ben dedim Nehir onu seviyor dedim.
Ben yine bunu seviyorum bak benziyoruz bununla.
Ha, ben Nehir onu seviyor dedim.
En güzeli bu ya en güzeli bu.
Arkadaşlar ben köpekler
Biz zaten yapamayız ki. <laughs>
İyi hatırlattın. Vlog çekiyordum ben. Beni aranıza alın.
Şey yapalım mı?
Beni alın. Köpeğe salın Zehra'yı.
Şey yapalım mı?
Olur. Ne gibi?
Alnımıza yazıp şey yapıyorlar ya. Ben kimim oyunu. Ondan yapalım mı?
Sen çok zekisin Nehir.
Hadi hadi. Ben kimim? Ben kimim oynuyorum?
Kulakça bunu şey yapıyor. Burnunu sıkıyor. Kulakça
Şişirmece oynuyoruz. Evet.
Evet. Yok şimdi iki tane aldı. 12 bin Ben çevireyim mi?
Hadi çevirin bakayım. Çevir.
Ben çıkayım artık yeter. Benim.
Bence de Asmin Asmin.
Asmin Asmin. Kanka Fatma arıyor seni.
Ya.
Alo. İyiyim aşko sen? Ya şey diyecektim ya sen Doblo koymuşsun ya satılığa. Ya bir 100k bize indirim yapsan diyorum. Biz tanıdığız ya. İhtiyacımız var arabaya. İnşaata getir götür yapacağız. Sığmıyor bizim araca. Tofaş biliyorsun. Yani Doblo'yu bize uyguna satman lazım. Zaten en son kaza yapmıştım. Hani başkasını yürütemezsin o arabayı. Ne diyorsun? Hani 300'e satıyorsun 200'e ver bana. Hadi 250 olsun. Olur mu? Eski kasa zaten. Alo? Olur mu? 250 satar mısın bana Doblo'yu? Ha.
Dur kendine kim mi?
Ne dedi? Başka bir şey demedi mi?
Dedi ki bir şey diyeceğim. Kimsiniz? Zehra kimsin?
Kimiz biz? Yalnız hikaye çok iyi değil miydi? Lütfen.
Ne dedi? Cevap verdi mi ona?
Kanka kız böyle bak. Ay hissettim onun öyle oldu. Ne diyor anlamıyor. Söylediğim şeyleri de anlamıyor. Büyük ihtimal. Doblo ne alaka?
Sesi de uykulu geliyordu. Bak kesin uykudan kalktı.
Çok iyi oldu bu.
Ben kapatıyorum. Oyundayız tamam.
Muron totem.
Hadi öptüm bye. Dur ben de Sesimiz benziyor mu sende?
Janti.
Neyi şarkı söylüyor?
Oo. Murat Boz Janti söyleyeceğim.
Sen mi zannetmiş?
Yalnız dans edecek.
Anlamamış.
Dans böyle yapabilir miyim? Çünkü burada ayağa kalkmak istemiyorum.
Ne dediğimi anlamamış mı?
Hayır diyor ki Doblo diyor. Ne diyor anlamadım.
Buraları bilmiyorum.
<laughs> ne Doblosu diyor.
Millete rahatsızlık vereceğim. Buraları bilmiyorum bir dakika. Dünya kimin umrunda? Ah be gülüm. Sana benden nasıl yansın olur? Sen benimsin. Dert kendinden geçtin. Gelemem kendime yar. Gelemem kolay kolay. O zaman yanımda kal. Gel de bu gece yıkılsın, adım atıldı. Bir de bulursa
Zehra servis yapsam da orada.
Yanarım aşkıma Bilmiyoruz şarkı yapamıyor muyuz?
Evet ya
Bu kadar. Tamam.
Bence yeterli.
Evet.
Senin gözün kapalı.
Kapalı yani. Hadi çevirin.
Hangi ara geçtik ya?
Topularıma bakın. Hepsi benim topum.
Ben de en iyi yerleri aldım ama.
Üç tane topusu var. Bende bir sürü var.
İstanbul, Ankara,
Peki
1, 2, 3,
İzmir.
en iyi yeri Giresun olması şoku.
4, 5, 6, 7, 9 tane var. Ben kazandım.